Var mı?
Yani bokunda düştü dur. Çok komik. Çok iyi ya.
Geri zekalı.
Baba lütfen beni dövme.
Havanın da düştü. <laughs>
Oğlum komik de değil ya. Bu beni niye bu kadar güldürüyor ya? Frontal lobumu sikeyim ben yani.
Toronto'da bununla gülmüyorsun.
Nereyle gülüyoruz?
Götünle. Götünle geldi dur. Lan oğlum oynayan.
Ay.
Bir fight atmayın mı?
Ay. Tamam. Toparlıyorum.
Aylama lan. Ya
Ayla mı?
Fight'ın da geldiği durum yani.
O Koreli değil miydi falan.
Geri zekalı. Sen bana bir vurursun ben anneni sikerim.
Oğlum adam sadece vuruyor sana.
Yani akalle düştüğü durum amına koyayım.
Sen niye sıçıyorsun? Tamam yeter.
Yeterim de geldi falan.
nasıl yeter?
Hı. Bir şey taraf hala gülüyor ya.
Espri itibarsızlaşma operasyonu başlamıştır.
Tamam toparlıyor.
Amına koyayım yapan adama gülmediler.
Yapan adama gülmediği için komik ya.
Hı.
Yok falan.
Tamam.
Tamam toparla sen Mertcan.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım umarım babam derin bir uyku çekiyordur da beni duymuyordur ya.
Şık. Kanka kapı kapalı değil mi ya?
İki tane kapı var, ikisi de kapalı.
Amına koyayım nasıl duysun var mısın? E beni sikeyim yani ben de.
Arada bir hiç uyuyası gelmiyor adamın. Beni duyuyor.
E o zaman duymuyor. O zaman uyumuyor çünkü amına. Yani sen bu farkı anlamadın mı? Farkını da anlamadığı durum.
Hı.
Bak bir toparla gel hadi.
Keşke bizim de iki kapı olsa aramızda.
Ne yapalım lan?
Benim kardeşimle aramda tek duvar var.
Ağzına sıçtık lan beyler. Ananı sikeyim.
Nautilus'un da geldiği durum ya. Sadece altıda aşırı güçlüler beyler. Bunlar dikkat edin.
Ahri sana geldi ya.
Unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya?
Oh iyi güldüm ya. Kesin çok üzüleceğim ben bir ara.
Ay onu da öyle düşünme ama. Biz hep üzülüyoruz falan.
Ma- Bu mantıkla ben hep gülmem gerek.
Ya sen ne üzülüyorsun ya <laughs> falan.
Bu mantık.
<laughs> Ya bu nedir ya?
Bir gün bir palyaço varmış. Palyaço herkesi güldürüyor. Palyaço doktora gitmiş. <laughs> Palyaçonun da geldi.
Ya,
<laughs>
yani şu esprinin geldiği durum bence.
O demiş ki o palyaço benim amına.
Cırkını çıkarın oğlum.
Öyle dediyse sıkıntı yok.
Ve bir can alalım. Oğlum Malphite hayatımı yavaşlattı o için. Unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Oğlum şu an hiç rahat oturmuyorum. Niye böyle oturuyorum ben de bilmiyorum ama. Yani Veigar'ın da geldiği durum ama.
<laughs>
Ya gülme artık. Güldükçe yapacağım kanka haberini.
Gülmeyince de niye gülmüyor Mami güler de diyor.
Oğlum buna yedi yüz kere güldük sekiz. Aha mal. Ben öldürdüm. Sen öldürdün. Minyon getirdim devam.
Hay aman.
Oğlum kuleye vur. O sana vurmadan minyona vurdu işte.
Kürşat'ın ordusunu getirdi adam on yedi kişilik.
Hı. Şey var ya Ukrayna'ya işte iki askerlik ya.
Bir daha de.
Ee, aynen.
Vallahi duymadım lan, bir daha de.
Evet. Duymadan da geldi.
Yani benim kulaklarım da geldiği durum.
Boku çıktı daha, daha gülemeyiz. Helal Mertcan.
Ananı.
Niye bu sefer din ve devlet işleri girmeyin. Sadece ana girdi.
Vallahi var.
<laughs>
İkisini de ben nasıl öldürdüm lan, hiç vuramadınız amına.
Kanka son hiç sende kalıyor bir de kanaman var ya. Bir de kule dolduruyor falan.
<coughs> Cepte para yok, göremiyorum önümü.
Kanka onu kim söylüyor?
Kafada saç yok, düşünmekten düğünümü. Hey, yo. Kanka bunu ben uydurdum.
Ya gidiyorum böyle. Hı, kesin kanka.
Yemin ediyorum. Allah çarpsın bunu ben uydurdum Batu.
Tamam.
Ya ama şöyle rit- ritmi bir yerden aldım. Sözleri ben uydurdum.
Biliyorum.
Şey, e, Çahreyn bir Omegle'de takılıyordu ya.
Biliyorum biliyorum. İşte bugünkü attığım videoyu o, o, o adam videosu sanıyor.
O, o mu?
Evet.
Oo.
Ne o amına koyayım. Bunu böyle yarak gibi şarkılar var işte.
Şey yapıyordu ya Batu.
Mesela yani.
Açıklayayım mı o açıklayayım mı?
Watch
<laughs> Oğlum çok güzel yapmıyor mu el hareketleri?
Kanka amına koyayım.
Ben de yapacağım falan. Her şeyi özeniyorum değil mi?
Ya bir ona özenmedin amına koyayım ya. Mami sen bana beat yap ben sana rap yapayım kanka.
Dur kanka dur amına. Ulti gidiyor.
Ultinin de gittiği durum yani.
Nereye? Nereye lan? Gitmez.
Sus amına.
O benim lisede yazdığım bir sürü şarkı vardı. Hiç böyle cesaret edip şey yapmadım onlara ama.
Hmm. S A O şey. Dibin tutarsa bak telaşa böyle değil mi? Mertcan sen ne? Nautilus mı? Mami harikasın oğlum.
Harikayım kardeşim ya.
Stunladım onu.
Helal.
Hay ananı bir Q'yu basabilsem. Durmayı.
Bas falan. <laughs> Sefer taslı katil. Ben mülayim sertim.
Bu filmi izledin mi sen?
Hı? Tabii canım.
Bu filmi izledin mi? İyi bak. Korktum bir an valla.
What you claiming on? What you claiming on?
Hı. Bir şey var ya, Jago var ya, onu biliyorum ben.
Ya amına koyayım Batu senin. Neyse öldü bari ama.
Lan ben öldürüp geliyorum lan, merak etme.
God, what you claiming on amın?
Ya kanka onu bari taklit etme ya. Bir tane Amip'i taklit ediyor.
Ya Özcan Özcan'ı de Amip. Ve bu çocuğun o, o- bu çocuğun bu <laughs>
Hayır. O adam yine şey kanka. Emek var. Bu şey diyor işte. Dalgamı ağzına sokayım. O toparlıyor en azından amına.
tam bizlik şarkı.
Ne yani o şarkı değil onun. O bildiğin şuram.
Veigar'ın duvardan korktum stun yerim diye gitmedim amına.
Helal. İşte bak claim'in ona devam et amına koyayım.
Ben ne yapıyorum bunu arada bir? <laughs> Muhammed toparla çok.
Hı. Yani Veigar'ın sonunda geldiğinde
Hmm.
<laughs> o nasıl bir
Bak gülmemek için var ya artık hani.
Sıkıntı ya.
Bab-
Katilimin ellerinden öperim. Gözlerinden bu arada. Geri zekalı. Stunlıyorum ya seni.
Hadi eyvallah.
Çok iyi ya adam ya. Aşırı iyi ya.
Kemal Sunal mı?
Sen Kemal Sunal'ın şey işini biliyor musun kanka? Şey bir tane restorana gitmişler. Hesap bin lirayı geçerse ben öderim.
Ha, biliyorum.
Zafer Algöz'den dinledin değil mi sen? Algöz müydü? Alagöz müydü ondan?
Evet. Krala görsün. Neydi herhalde? Öyle bir şeydi, ben de hatırlamıyorum.
Erşan Kuneri de diyebiliriz falan.
Erşan Kuneri'yi seveni yani ben bilmiyorum ya. Hiç komik değildi ya.
Bence de abi.
Yani komik tarafları vardı.
Bence de kesinlikle çok kötüydü ya.
Ne yani
Bazı bölümlerde güldüğüm vardı yani. Şimdi yalan yok. Ne oldu yetişeceğim mi? Amına kodum geri zekalısı. Dostum var benim. Ghost of Tsushima oynayan bir arkadaşım var benim. Evet ama benim.
o hapı
Mesela yani Mert. Ay W'nu basamadın değil mi? Anladık.
Yok el- elimde kaldı. <laughs>
Elinde kalmadı. Elinde pervane var.
Elinize vereyim o zaman.
He?
Mesela yani. Yani.
Beyler üç buçuk K para var, hadi de almamız lazım.
Ya bende de var da can yok benim.
Mami sen de al kanka, ultini atıp devam et.
Atacağım.
Olmadı. Ben base'den geliyorum, ben ölüyorum. Hasar vurursun, ben toplarım olmadı yani.
Tamam. Yapalım öyle.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs>
Ama takım E at Veigar. Baksana kanka ben vuruyorum da.
Hmm, Mertcan'a keşke salsaydı çocuk. Mertcan bir şey desene. What you claiming on that? What you claiming on?
Ne diyor evladım?
Bir şey yok, bir şey yok.
Gene bir mim mim bir şey diyor ama hadi hayırlısı.
Yok kanka benim de değil ama.
Kendim mimi uyduruyorum.
Boş. Düz, düz boş bir yap.
Hani boşunda geldi. Dur. Neyse. Bir toparlayacağım şimdi.
Güzel.
Vallahi.
Hı.
Bay bay.
İçim içim.
Yabancının yancına. Bin devinin kancına. Canım bir. Kadın. Abi aşırı menziller ve canım yok amına koyayım.
Oy, ben arada çok kaldım.
Bomba. <laughs> Helal Mami. Beni öldürdü ama öldü. Mami sendeyiz. Ulti yok mu? Güzel. Ne olur ulti bas. Zınk helal.
Beni öyle bir yavaşlattı ki yani.
Yani Darius'un da geldiği durum ama.
Hadi bir penta be.
Penta'nın da geldiği durum.
Dur geliyor.
<laughs>
Dörtte dört saymadı bile Mehmet. Boşa zorluyor.
Hayır dörtte dört saymadan. Güzeldi ama güzeldi.
Elinize
Ya
Lan ölme lan.
sağlık.
oğlum diğer tarafa gitsen ölmez.
Oğlum öleyim lan, siktir et.
He.
Param çok.
Ölme diye.
Param var amca, param var.
Yani
Aa, geliyor gelmiyor tamam.
Geleyim. Şey oldu yoldayken buraya sekti.
Oğlum benden nasıl kaçacak ki bunlar amına?
Hı. Malphite çok kötü oynuyor ama ya. Ultilerini kötü atıyor. Bence tabi. Peki sen Renekton oynuyor muydun lan?
Aramda oynuyordu bir tek. Ben daha görmedim.
O ne lan? W sürüyor muydu bu?
Kayısa.
P ne lan pasifi? P ne? <laughs> P ne lan?
Pasif falan.
Kendimizi rezil ettik.
Halutufa lanet.
Ben zaten aramdan başka bir şey oynamıyorum ki. <laughs> Yani aramda oynuyorum.
Beni buldu.
Bir zamanlar Anadolu'da var ya. Biz kuzudan başka bir şey yemeyiz savcım.
Hmm.
Yenecek et de kuzu etidir.
Öyle bir şey mi var?
Muhtarın evi yaz izle.
Ben
Aynen biliyorum onu.
ben film izlemediğim için. Ben öyle filmleri izlemiyorum.
Bence de hani buna bir şey diyemem. Ben çok kötü yani bence de. Ya şö şö şöyle kötü.
Yani uyumak istersen gidip başka bir şey izlerim oynayayım.
Nasıl?
Nuri, Nuri Bilge Ceylan sürekli bir taşra edebiyat yapıyor ya, baydı artık hani anasının götünden sikeyim o taşranın da edebiyatında.
Ben ölmek için adamdan yedim ya bildiğin.
Adam da öyle diyor ama.
On W öyle yedim ya. Baktım bir cana düştüm zaten mübarek.
Yani koskoca Renekton'un da düştü.
Benim bu Türkiye'de anlamadığım ne biliyor musun? Adam şey geçen bir tostçu gördüm tamam mı? Kapıya asmış işte bizden yiyenler Ali Koç falan filan diye bunu. Resmi yok ama bizden yiyenler diye yazmış oraya amına.
Hmm. Şey mi yani Ali Koç burada yediyse demek ki kalitelidir. Ya bu mu yani?
Yani ya reklam kanka.
Belki Ali Koç yarrak gibi yemek seviyor falan.
<laughs> Ya kanka sen başkanımla doğru konuş.
Başkanın anasını.
Dur oğlum dur vallahi davalık bulacağım.
<laughs> Yok yok. Ali Koç başkanım bu espri Mertcan Bahar videolarında <laughs> oluyor genelde. O yüzden yaptım.
Ee? Tabii adamın şey avukatı görünce öyle dersin ama. yedi yüz avukatla evine basarsa bu Better Call Saul'daki adamı çağırırsın inşallah amına koyayım.
Dur dayı ölüyorum, sen ne anlatıyorsun be abim?
Ben adamları sikiyorum kanka. Bekliyorum ki gelsin. Burada Akali var. Evet Flash'ın da geldiği durum amına. Mertcan gel. Harikasın.
Adamın Zhonya'sı olduğu bilgisi bizde yoktu. <laughs>
Aynen bende de yoktu onun. Bir Q E yapacaktım var ya sikecektim adamı.
Ana Toskalı video yayınlamış lan iki gün önce Elden Ring.
Lan sen, ben sana söyledim ya onu.
Söylemedi. Söyledi mi?
Evet. Geçen
Çok emin söylemedi dedim ama şu an hatırlamıyorum ya.
ben de kendimden bir şüphe ettim. O kadar emin söyledi ki yarram falan. <laughs> Opsiyon, opsiyonel yarram opsiyonel.
Yarrağın da geldi. <laughs> Dur.
Ama gerçekten hatırlamıyorum ya.
Mami, Mami'nin de kaldı durumun.
Ne? <laughs> Açıklayayım lan.
Taklidini. Tamam ya ya.
İzlenecek video. Son bunu izleyip uyurum muhtemelen.
Hı hı. <chuckles> Ya.
Ya Muhammed ya. Hepsi ayrı bir şeyde yazdı. Ay şey olsun.
Adam da öyle diyor kanka çünkü.
Anladım. Öyle diye.
Neden R T misin? Al işte. Abi mizah seviyorum bizim ülkede ya. Adam yarın hapiste mi olsun? <chuckles>
Olsun yine de iyi güldük.
Benim yine de iyi ilerledim değil mi?
What you claiming on Veigar ya?
Ya şu Veigar'ı da istedim. Şeyi de istedim. Ahri'yi de. Ya birinizden biri vereydi. Ben büyücü adamım abicim. Ne bu elimde şeye kazmayla geziyorum ya.
Kazma mı o? Kazma karşında.
Elinde yelpaze var. Predator soyun yelpazesi.
O ne oğlum? Tutmadı ki bu. <laughs> Oha. Beni nereye attınız la? Anana. Ama artık bir hareketlenebilir miyim?
Stunladım onu. Oy ne vurdum lan.
Kanka o ne hasar amını multi atamadım. Başını yiyor mu bir falan.
Hı.
Ben de geleyim, ben de geleyim. Ben, ben de almadım.
Gel amına koyayım.
Beni almadı.
Yani Darius'un da geldiği durum amına. Geldim geldim geldim. Bunun hepsi ölmüş. <laughs> Ben şurada adam var sanıyorum hala.
Vay amına koyayım ya.
Var var ya sen bulursun.
Yani rakibin de geldi. Yeter artık ya, sikeceğim Batu.
<chuckles>
<laughs> Bence de yeter.
Şey var ya. King ayağa götürüyor. Ya ölüyorum beyler amına koyayım.
Oğlum ben yirmiye beş gitmişim ya. Hiç farkında değilim. Oha.
Bence bunu zirvede olarak düşünüp oyunu bir daha oynama.
Sen de şey yapsana kanka, Ali Koç bizden yedi reklam yapanlar var onlar gibi yapalım.
İnsan.
Geri zekalı aklı sen beni mi keseceksin? Ulti mami?
Yok. Ulti yok yani.
Yok. Anladım anladım.
Oğlum bunlar geliyor.
Ona, o ne lan?
Biz geldikçe kesiyoruz. Ne kadar zevkli ama.
Mami ona da var mı bir şey? Tamam öldürdüm öldürdüm.
Ya ne kadar güzel bir şey ya.
Ona var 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 var. Q E öldü.
Öl, ölmedi Muhammed öldü.
Öldü öldü. Yok yok Muhammed ölmedi.
Hadi ah be.
Ha, ben
Ne ah besi ya. Hangi takımdasın sen? What you claiming on?
Oh be dedim.
Ah demediyse Batu beni ahlayarak seksin falan.
hala watch claim diyor. Ya zaten ben seni siksem aklarsın merak etme.
Klip Allah. Klip Allah ah dediysem.
Mami aldın mı klip ben alayım.
Aldım aldım.
Hı, kesin almaz ben rahatsız olurum.
Kesin gene anlaşılmayacak ne dediğim. Vay cüzdanına Muhammed ya.
Korkaklığa tahammülüm yok.
Aynaya bakmıyorum.
beş yüz mana. Mana, bana böyle mana değil bana.
Ha demedim bu arada Darius dedim ha. Hiç anlamaz.
Ben, ben bakmıyorum ayna.
Hiç sevmem hikaye olarak.
Neyi? Darius'un. İyi olur.
Evet sevmiyorum kendilerini.
Çok üzüldüm ya.
Oğlum. <laughs> Darius'un neyini sevmiyor lan? Taş gibi hero ama.
Taş sevmiyorum belki.
Amına koyayım Malphite de yemiyor. Yeme dedim ama.
Ne yapıyorum orada ya?
Ya beyler sizin bana karşı şansınız yok yok.
Varsa ne veriyorsun? Diyecek şimdi adam. Ben demedim. O diyecek.
O der sonra cevabım var. Sana söylemem de o cevabı.
Ha.
Neden mi? Çünkü inanırım ama. Tamam.
Batu biraz hasar ver.
Tek attım amına koyayım.
Benim bedavaya konuş.
Konuşayım ne konuşayım?
Sus hayatım falan.
Oğlum.
<laughs>
Lan oğlum adamı çektin ya benim şeye.
Al sende kalsın al. Çok.
Darius çok güçlü. Zed'e nerf gelsin. Bunu yeni okudum.
Ha, bu Zed oynuyormuş demek. Burada. Burada burada. Mami'de kalacak değil mi o kill tamam.
Has siktir lan.
<laughs>
Yakında.
Nasıl yetiştin oğlum o?
Bu son A neydi kanka?
Son vuruşu yapma konusunda uzmanım. Ah be.
Oy!
G G.
Yetişemedim sonra adam gidemedi.
Çok zevkliydi lan.
Ben hasarları çok merak ettim bu maç.
Ama çok zevkli değildir.
Ben